Sevgili arkadaş, eğer bu videoyu izliyorsan ve e-ticaretten para kazanmak, sıfır sermayeyle bunu yapmak istiyorsan anlatacaklarım adım adım izle. Çünkü sana göstereceğim formül bana günlük yüzlerce dolar hiçbir şey yapmasam bile kazandırıyor. İşte bu anlatacağım sistemde sen de dediklerimi harfiyen uygularsan neredeyse bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde bu sonuçlara ulaşabilirsin. Bu anlatacaklarımdan bir tanesini kaçırdığın takdirde sistem çalışmayabilir. Anlatacağım şeyler inanılmaz derecede kolay ve herkesin yapabileceği bir seviyede. Bugün bilgisayar bilginiz olsun, çok iyi bilgisayar kullanın ya da hiç bilgisayar kullanmayın ya da İngilizce bilin ya da hiç İngilizce bilmeyin. Bütün seviyeler için işlem yapılacak. Ama her şeyden önce anlatacağım formülü size göstermem lazım. Çünkü kafanızda nasıl çalışacağını anladığınızda her şey o kadar kolay olduğunu anlayacaksınız ki. Çünkü normalde bilgisayar üzerinden gösterecektim. Fakat şimdi şöyle bir durum olacak. İşte bu yazılım nasıl kullanılıyor, şu nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor. Bu anlatacaklarım tüm dünyada bütün internet sitelerinde yapabilirsiniz. Çünkü bu bir recipe, yani tarif, para kazanma tarifi. Bunu istediğiniz şirketi araya koyarak, istediğiniz yazılımı kullanarak yapabilirsiniz. Sadece işin e-ticaret platformlarında ya da videolarda göstermedikleri şey işin nasıl yapıldığı, yani tarif, kek tarifi gibi düşünün. Size vereceğim formülü isterseniz kırmızı şeker ya da isterseniz beyaz şeker, isterseniz kahverengi şeker koyun. Tadı yine aşağı yukarı aynı olacaktır ve kekinizde bozulma olmayacaktır. Normalde diğer yapılan videolarda farklı farklı şeyler oluyor. Neyse, lafı uzatmayalım. Hadi gelin ilk önce size soracağım üç ana soruyla başlayalım. İlk önce hedefimiz eğer günlük <clears throat> yüz pound para kazanmaksa bunu nasıl yapabiliriz? Bunu farklı senaryolarda yapabiliriz. Bunu şöyle günlük bir yerde çalışarak kazanabiliriz. Günlük iş diyelim. Bu nedir? Sizin günde on iki saatiniz vardır ve bunu birisine satarsınız. Dersiniz ki ben yüz pound kazanmak istiyorum günlük. Gidersiniz, o da size yüz pound karşılığında vermiş olduğu bir hizmetiniz vardır. Bu artık gidersiniz, bulaşıkları yıkarsınız, yerleri silersiniz, bilgisayar başında oturursunuz, müşteri hizmetlerini yaparsınız. Artık nasıl anlaşıyorsunuz aranızda. O da der ki tamam, ben bunun için günlük yüz pound para veririm. Ama bunun karşılığında ne verirsiniz? Diyelim örnek olarak on iki saatinize. Peki şurada hemfikiriz o zaman. Birinci metotta on iki saatlik çalışma karşılığında yüz pound para kazanılabiliyormuş. Bu imkansız değilmiş. Peki geçelim ikinci aşamaya. İkinci aşama. Günlük olarak on iki saatinizi veriyorsunuz ve yüz pound para kazanabiliyorsunuz. Tamam. İkinci aşamada yine buradaki senaryoda e-ticaret, yani bir solo entrepreneur olursunuz. Kendi işinizi kurarsınız. Peki günlük olarak Günlük. Yine çalışırsınız. Günlük iş diyelim. Ve burada ortalama olarak günlük on altı saatinizi verirsiniz. Çünkü burada vermiş olduğunuz bir hizmet vardır. Şimdi diyebilirsiniz ki <laughs> burada başkası için çalışmak daha karlı gibi gözükebilir ama öyle değil. <clears throat> Nedenini anlatacağım. Neden günlük kendi işinizi yaptığınızda yüz pound'u on altı saatte kazanıyorsunuz? Bunu anlatacağım. Özellikle yeni başlayan girişimcilere burada anlatayım. Sevgili arkadaşlar, hiçbir bilginiz olmadan siz internette bir şeyler satmaya çalışıyorsunuz. Diyelim ki ne olabilir? Dropshipping'de bir ürün satmaya çalışıyorsunuz. Ya da kendi Etsy'de ya da ürettiğiniz ürünler var, tasarımlarıyla uğraşıyorsunuz. Ya da ayrıyeten kendi satmak istediğiniz bir şeyler vardır. İşte takı, boncuk vesaire yapıyorsunuzdur. Kendi ürünlerinizi yazalım. Ya drop yapıyorsunuzdur ya tasarım, dijital ürün üretiyorsunuzdur. Ya da kendi ya da diyelim ee, bir konuda uzmansınızdır, coaching veriyorsunuzdur. Bunlar için de vesaire vesaire video çekimi, editi vesaire işin içine girince on altı saatlik bir süreye tekabül ediyor. Yani bu tabii ki abi ben olayı biliyorum, bir saatte de hallediyorum diyebilirsiniz ama bu yeni başlayanlar arkadaşlar için genellikle ben anlatıyorum. Şimdi buradaki senaryoda ya bir tane ürünü alacaksınız. yüz pound kazanabilmek için ortalama olarak günlük yüz tane dükkanınıza ürün listelemeniz lazım. Bunu da bir listelemeyi beşer onar dakikadan hesaplarsınız. Doğru S E O'su, açıklaması, fiyatlandırma stratejisi, reklamı yapıldıktan sonra ortalama olarak on altı saatin üzerinde bile alır. Yazılım kullanmadığınız takdirde. E kendi tasarımlarınızı satacaksanız bu platformlarda tasarımcılar arka tarafta işte ürünü artık Adobe'dan mı yapıyorsunuz, nereden mi yapıyorsunuz? Tasarımınızı oluşturmak yine bir on altı saat. E, kendi ürünlerinizi satıyorsanız diyelim sabun yapıyorsunuz. E, sabun yapımı yine on beş on altı saat sürecektir. Ha diyebilirsiniz ben bir dakikada yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar anlatmaya çalıştığım şey bu, bir tane sabundan bahsetmiyorum. Günlük yüz pound para kazandıracak bir ürün çıkartmanız gerekiyor. Sabunun tanesi beş lira ise yirmi tane sabun yapmanız gerekiyor. yirmi tane sabunu ne kadar üretiyorsunuz? Bu önemli. Ya da coaching kısmı. Coaching kısmında örnek veriyorum. Ee, bir fitness uzmanısınızdır, güzellik uzmanısınızdır ya da alanınızda ilgi duyduğunuz ve e, hizmet verdiğiniz bir şeyi yapmak istiyorsunuzdur. E tabii ki bunun için içerik videosu oluşturma, insanlara bunu sunma, sosyal medyalarda paylaşma bazen on altı saatin üzerinde zamanlar alıyor ve bazen doğru yapılmadığı takdirde belki on, belki yirmi görüntülenme alıyor. Yani buradaki senaryoda vereceğiniz hizmetlerin yine e, yüz pound para kazandırma olayı burada neredeyse bilginize göre değişecek ama yüzde elli yüzde elli şansınız olacaktır. Peki bu kısmı anladık. Şimdi gelelim üçüncü kısma. Üçüncü kısımda arkadaşlar günlük yüz pound Nasıl kazanırız? Günlük yüz pound ee, affiliate sisteminde diyelim. Bunu affiliate yazıyorum. Affiliate nedir? Başkalarının ürünlerini promote ederek ee, satmak. Şimdi buradaki senaryoda affiliate marketing iki tane sisteminde aslında bir nevi ortak e, olayı. Siz başkası için çalışıyorsunuz ama kafanıza göre oluyor. Ne demek bu? Diyelim ee, X marka bir ürününü satacaksınız ve onlar için çalışıyorsunuz. Onlar için video üretiyorsunuz. Onlar için içerik üretiyorsunuz. Onlar için blog yazıyorsunuz. Onlar için ee, tasarım oluşturuyorsunuz. Ve gün sonunda ne oluyor? Bakın buradaki senaryoda siz onlar için çalışıyorsunuz. Aslında kendinize gelecek ama e, onların video içeriklerini falan siz üretiyorsunuz. Sonuçta insanların onların ürününü almasını istiyorsunuz. Peki alındığı zaman ne oluyor? Diyor ki o platform sana ben gönderdiğim müşterinin yüzde ellisini, yüzde kırkı değişiyor. Ben sana parasını vereceğim. Şimdi burada günlük ne kadar kazanabilirsiniz? Arkadaşlar burada günlük neredeyse ortalama olarak üç K, üç bin pound ve ortalama beş bin pound bir para kazanılıyor. Şaka yapmıyorum. Yani affiliate marketing'den geçen sene benim bildiğim arkadaşlarım üç buçuk milyon sadece affiliate marketing sisteminden para kazandı. Ben de kazanıyorum. Aylık ortalama elli bin pound'a yakın herhalde benim bildiğim ama e, çok fazla kurcalamıyorum o şeyleri. Çünkü eskisi gibi e, böyle içerikler çekip onlara insanlar göndermeye uğraşmıyorum. Ama sistem otomatik artık arka taraftan her gün düzenli olarak getiriyor. Ama uğraştığım zaman çok çok fazlasını aldığımı biliyorum. Şimdi birinci yöntemi de seçebiliriz, ikinci yöntemi de seçebiliriz, üçüncü yöntemi de seçebiliriz. Ama ben buradaki senaryoda arkadaşlar üçüncü senaryo halinde ilerleyeceğim ve şimdi bu anlatacaklarım da e, yemeğin haritası. Ne yapacağınızı ve nasıl yapacağınızı göstereceğim. Eğer sıfır bilgiye sahipseniz bugün şu an size göstereceğim şeyi adım adım yaptığınıza emin olun. Bu bir yemek tarifi ve günlük yüz pound kazanabilmeniz için ve üzeri kazanabilmeniz için arkadaşlar en kısa yol. İnternette on binlerce video araştırın ve hepsine bakın. Şu videosu, dropshipping videosu, Amazon Affiliate videosu, Shopify videosu, TikTok videosu falan da filan. Bunların üzerine, şu anlatacağım sistemin üzerine en hızlı şekilde para kazanıp otomatik neredeyse zahmetsizce günlük beş on dakikanızı ayırabileceğiniz bir video bulacağınızı düşünmüyorum. Yani bulsaydım ben bulurdum. Bugüne kadar on altı seneden beri çünkü araştırıyorum ve bu ticaretin içerisindeyim. Ve sizin gibi iki buçuk üç milyondan fazla girişimciye bu ticaretleri kurması için de yardımcı oldum. dört nokta dört ya da dört nokta beş, beş üzerinden puanla geri dönüşünüzde oldu. Araştırabilirsiniz. İnternette herkes serbest zaten. Şimdi Birinci aşamaya geliyoruz. Birinci aşama sevgili arkadaşlar, adım bir, yemek tarifinin birinci bölümü. Bakın tekrar söylüyorum. Bu aşamalardan birini kaçırdığınız takdirde anlattığım her şey boşa gidecektir. Lütfen doğru bir şekilde anladığınıza emin olun. Çünkü herkesi bu ticarete baş bir hafta sonra yorumlarda yazın ne kadar kazandığınızı anlayacaksınız. Çünkü bu bulduğum sistem yapay zeka ile felaket çalışıyor. Birinci sistem arkadaşlar, affiliate şirketleri. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada sizin bir tane şirket bulmanız lazım. Ben şuraya yazacağım. Hatta şöyle bir ufak bir şey açalım. Buraya affiliate şirketlerini yazacağım. Bakayım gözüküyor mu? Bazen video çekiyorum. Çok parlıyorsa yakınlaştıralım biraz. Önemli olan çünkü burada görmeniz. Arkadaşlar affiliate şirketlerinde size benim kendi çalıştığım şirketleri söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi Travel Payout. İkincisi C J Affiliate. C J Dropshipping değil. C J Affiliate diye bir affiliate şirketi var. Üçüncüsü Awin. Dördüncüsü Partner Partner Stack. Ee, e, Impact ve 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 çok var aslında da şu an benim e, göstereceğim biraz şu olacak. Travel Payout. Niye Travel Payout anlatayım şimdi size. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradan bir tane şirketi seçmeniz lazım. Diyebilirsiniz ki ya bu C J Affiliate nedir? Ya da işte Awin nedir? Arkadaşlar diyelim dünyanın en büyük markaları var ya. Bu dünyanın bu şirketlere geliyor, diyor ki benim reklamımı yapacak insanlara para ver diyor. Ben de sana onun parasını vereceğim diyor. Sonra geliyor Awin'e başvur. Siz Awin'e başvurduğunuz zaman gidiyorsunuz, onlar size hangi markayı promote yapacaksanız size bir link veriyor. Ya da şu markanın, bu markanın. Partner Stack'ta. Bunların içerisinde hiç yoksa benim bildiğim elli binden fazla hepsinin içerisinde ayrı ayrı şirket var. Dünyanın en büyük milyon dolarlık şirketleri. Siz gidiyorsunuz onların ürünlerini tanıtıyorsunuz ve satış başına hepsi size belirli bir komisyon veriyor. Biri yüzde bir veriyor, biri yüzde elli veriyor. Ama milyon kazandıran şey e, sevgili arkadaşlar, e, yani hepsine kazanabilirsiniz bu arada ama en çok piyasada insanların işine yarayıp aldığı ve insanlar aldığı için de size para getirdiği, yani ben şunu demiyorum, örnek veriyorum. Burada şunu da yapabilirsiniz. ClickFunnels'ı niye söylemedim mesela? ClickFunnels.
Click, ClickFunnels değil ya. Ee, ClickBank mıydı? ClickBank. Ya da öyle bir şeydi. Adını unuttum. Şimdi niye onlar? Bunlardan bile yapabilirsiniz. Ya da e, örnek veriyorum. Bizim şirketi de aynı şekilde yapabilirsiniz. Benim bildiğim yüzde otuz ya da yüzde on arası bir şey veriyoruz. Şeye göre değişiyor. yüzde on ile yüzde otuz. Şimdi olay birinci aşama şu. Birinci aşamada şirket seçmeniz lazım. Benim şirketi seçebilirsiniz, Travel Payout'u seçebilirsiniz, Affiliate, Awin ya da diğer hangi şirket, ama buradan bana sorsanız hangisi, e, dürüst konuşacağım. Bana sorsanız tabii ki bu şeyle alakalı. Belki siz güzellik ürünü e, promote etmek istiyorsunuz. O zaman ben doğru bir seçim olmayacağım. Ya da e, hangisi olabilir? E, high level. Mesela örnek veriyorum. High level şirketi sizin için doğru olmayacak. Ya da spor ürünleri mi yapıyorsunuz? Yine ben doğru bir tercih olmayacağım. Ya da burada gösterdiğim şu şirketler olmayacak. Hani hangi alanda uzmansanız ve o alanda içerik üretmek istiyorsanız ya da varsayalım içerik üretmeyeceksiniz, yapay zeka ile üreteceksiniz, onu bulmanız lazım. Burada önemli olan şey siz ne istiyorsunuz? Kategorinizi belirlemeniz şart. Ama bana sorarsınız e-ticaret üzerinden ürünler sunarak ilerlemek istiyorsanız en hızlı şekilde para verecek, yani hepsi veriyor bu arada ama mesela örnek veriyorum Awin'le çalışırsanız PayPal gerekiyor. Şimdi PayPal yoksa e, Stripe gerekecek. Örnek veriyorum PartnerStack'ta Stripe ya da Impact'te vesaire. Eğer yurt dışında yaşamadığınız için bunlara sahip değilseniz size önereceğim e, ikinci aşamaya geçiyoruz. Şirketler, ama geçmeden önce birincisi Travel Payout, ikincisi Okyanusi, üçüncüsü High Level. Bu ben kendi şirketim için en azından konuşabilirim. Ben yüzlerce pound aylık insanlara sırf bizim şirketleri promote yapıp satış yapıyor diye her ay veriyorum. O video koymuş, bir milyon izlenmiş arka tarafta. Yapılan satışlardan o sürekli parasını alıyor. Aylık beş yüz, bin neyse. Yani bunu siz de yapabilirsiniz. Tek yaptığı <laughs> gidiyor benim fotoğraf videomu alıyor. Opus Pro'ya ya da bir şeye koyuyor. E, short yapıyor. Kendi Instagram'ında paylaşıyor. Tıklanma başına insanlar bizim siteden alışveriş yapınca o da komisyonunu alıyor. Örnek veriyorum on bin dolarlık bir alışveriş yapmış. E, diyelim bin pound'unu lak diye kendi cebine alıyor. Hiçbir şey yapmadan. Tek yaptığı bir videoyu koymuş. Gibi gibi bunlarda da aynı. İkinci aşamaya geliyoruz. Buradan bir tanesini siz seçebilirsiniz. Linklerini aşağıya koyarım büyük ihtimal. Yoksa da yorumda yazarsınız, ben paylaşırım. İkinci aşama. Şirketinizi seçtiniz. Ben buradaki senaryoda sevgili arkadaşlar Travel Payout örnek üzerinden gideceğim. Peki Travel Payout nedir? Travel Payout e, insanların tatil yerlerine, şöyle yapalım. Tatil yerlerine gitmesini sağlayan bir e, bir nevi işte tatile çıktığınız zaman oradan şey yapıyorsunuz, bilet alıyorsunuz. Yüzlerce, binlerce tatil şirketini barındırıyor burası. İkinci aşama Google Trend. Bu ücretsiz Google uygulaması. Google'da şu an neyin nerelerde trend olduğunu gösteriyor. Buradaki süre içerisinde tek yapmanız gereken şu an ne revaçta Travel Payout'u seçtiğiniz takdirde. Bir bakacaksınız, geçen aya bakarak konuşalım. Paris'te olimpiyatlar vardı. Herkes Paris'e gitti değil mi? Harika. Şimdi ne yapacağız? Paris'e turlar var ya da Paris'e uçak biletleri var ya. Biz gideceğiz. Travel Payout'un içinden link oluşturacağız. Bu link ne? Paris'e giden ee, tatil paketlerinin linki. Bakın saniyeler içerisinde bir dakikalık. Yani tek yapacağınız şey Travel Payout'a gidiyorsunuz, tamam mı? Travel Payout'ı Paris yazıyorsunuz, örnek veriyorum. Size uçak biletlerini çıkartıyor, tatil biletlerini çıkartıyor vesaire. Siz kendi linkinizi alıyorsunuz. Bir tıklıyorsunuz, diyor ki falanca tık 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 Okyanusi, oraya adınızı ne koyarsanız artık onu sizde çıkı çıktı. Diyecek ki bu bu linkle bana gönderdiğin her müşteri başına ben sana yüzde elli vereceğim. Bu değişir tabii ki. Örnek veriyorum. Harika. Hiçbir şey yapmadan bir anda şirketin, milyon dolarlık şirketin ortağı olduk. Şimdi ne yapacağız? İçerik oluşturacağız ama Google Trend'e niye baktık? Şu an en çok trendde ne var? Yani reklam çıkmayacağımız için trendde olan bir şeyi satmamız lazım ki para kazanalım. Yoksa reklam çıkmamız lazım. E, trendde bugün örnek veriyorum. Paris'te herkes Paris'e gidiyorsa e, Paris'i herhalde şey yapacaksınız. İstanbul'u değil. Ama İstanbul'da güzel bir e, örnek veriyorum. Çok güzel bir şey olur. Herkes İstanbul'a gelmek ister. O zaman da İstanbul'u promote edeceğiz. Değişecek bu yani. Piyasa ne istiyorsa onu vereceğiz. Ve ikinci adımı bulduktan sonra üçüncü adımda yapacağınız tek şey sevgili arkadaşlar, bakın şaka yapmıyorum. Gideceksiniz. Tek yapmanız gereken linkinizi aldınız. Trendin ne olduğunu buldunuz. Şimdi bunu internette paylaşmak için yapmanız gereken üçüncü aşım Canva. Ya da artık Illustrator ya da başka bir şey kullanıyorsunuz. Onunla da yapabilirsiniz. Canva'ya girip ne yapacaksınız? Canva'nın arama butonuna pin, comment, pin, Pinterest yazsanız yeter bence. Pinterest pin ya da onun gibi bir şey, yanlış hatırlamıyorsam. Yazacaksınız. O bir format çıkartacak. Pinterest'in piksel içeriği var. Siz buraya nereye promote yapıyordunuz? Diyelim ki İstanbul'u yapıyoruz. Buraya İstanbul fotoğrafı, buraya da İstanbul fotoğrafı ve buraya da şimdi tıkla diye bir şey yazın. Ama benim e, kesinlikle tavsiyem İngilizce yazın arkadaşlar. Yani e, join up artık ne yazıyorsanız İngilizce direkt onu yazar, yazarsınız. Sonra ne olacak? Bu pini indireceksiniz. Geçiyoruz dördüncü aşamaya. Canva da ücretsiz ve bir dakikada yapacağım. Bu şu dediğim, bakın bir dakika, bir dakika, beş dakika. Kayıt olma, işte e-mail'dir, şudur, budur, o kadar. Şimdi dördüncü aşamada Arkadaşlar Pinterest'i açıyorsunuz ve bu yaptığınız pini burada kendi Canva'dan indiriyorsunuz ya bunu. Bu kapak fotoğrafını altına bir açıklama yazıyorsunuz. Başlık ne olsun, örnek veriyorum. Ee, İstanbul tatil yazalım ilk başta mesela. Altta da kendi linkinizi gör. Oraya da şuraya kendi Okyanusi linkinizi ya da neyse onu koyun. Sonra bırakın. Şimdi bu gösterdiğim sistem ne yapacak ben size anlatayım. Bakın burada hiçbir para harcamadık. beş dakika, bir dakika, bir dakika, beş dakika, on iki dakikanızı alır bunu yapmak. Bunu bir kere yapacaksınız. Şimdi bunu yaptınız ya, bunu yaptıktan sonra tek olacak şey arkanıza yaslanın ve ilk baştaki Travel Payout'la mı anlaştınız? Bakın kaç tane görüntülenme geliyor. Şimdi olay burada şu. Eğer bu pininiz yüz kişi tarafından görülürse teknik olarak bir kişi ortalama alır. Ve burada sattığınız hizmet, ben tatile ailemle gidiyorum, bin poundluk bir şey harcadım. E bunun diyelim ki buradaki senaryoda bize yüzde ellisini verecekti ya. Günlük beş yüz pound. Siz hiçbir şey yapmadan on iki dakikanızı aldı, özür dilerim. E, zahmet olacak bir on iki dakikalık bir iş kurmak. Bu beş yüz pound'u sizin bankanıza yollayacak. E şimdi diyeceksiniz ki bu görüntülenme yüz değil de, e, on de, yani yüz değil de bin olursa ne olur? Bunun yanına da sıfır koyun. Buradaki görüntülenmeler arttıkça buraya da sıfır koyun. Arkanıza yaslanın. Eğer bu video viral, yani viral olursa e, o zaman artık yani sadece buraya açın, buradan gelen paraları çekmeye çalışın. Ha, bu iyi gidiyor değil mi? Çok güzel. Hem de ne yaptınız? Bir şey yapmadınız. Bunu yapay zekam benim otomatik yapıyor bu arada. Ben öyle kazanıyorum. Yani hiçbir şey, bunların hiçbirine girmiyorum. Ama sıfır parayla başlayacaksınız. Yapmanız gereken şeyleri gösterdim. Yapay zeka benim kendimin var. Yapmış olduğum o otomatik. Hem de sırf Pinterest'te değil. Yaklaşık benim bildiğim kırk beş tane farklı platformda her dakika başı paylaşıyor. Ve spam gibi de değil yani hani e, hepsi farklı hesaplar ve hepsi farklı hesapta farklı farklı şeyler üretip yani hani fotoğrafları yüz tane platformda paylaşmıyor da videoları. Böyle bir sistem. Bunu da isteyenler varsa yorumda evet yazsın. Onlar da o, onu da nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi Travel Payout'la çalıştığınız iyi para kazandırıyor. Buradan devam edin. Eğer gelirinizi iki katına daha da çıkartmak istiyorsanız buradaki şirketlere de kayıt olun. Okyanusi'ye, C J Affiliate'e, Awin'e, Stack Partners'ta, Impe'ye ve hiçbir şey yapmadan bütün bu şirketlerle ortak bir şekilde çalışın sevgili arkadaşlar. Bunu yapıp da başarısız olma ihtimaliniz yüzde doksan beş. Başarılı olma, yüzde beş pardon. Ya yüzde doksan beş başarılı, yüzde beş başarısız olursunuz. Bir tane bile tıklanma gelse ömrünüzün sonuna kadar sizin adınıza çalışacak bir sistem kurmuş oldunuz. Bu sistemi detaylı bir şekilde bir YouTube videosunda göstermemi isterseniz lütfen bunu yorumlarda yazın. Eğitim içerisindeyseniz eğitim içerisinde A'dan Z'ye yapay zeka ile de olanını da gösterdim. Ama değilseniz de bu şekilde kurup kendi ekonomik özgürlüğünüzü ömrünüzün sonuna kadar e, otomatik bir şekilde çalışacak şekilde kurabilirsiniz. Buradaki ana kural nedir? Atmış olduğunuz pin, koymuş olduğunuz YouTube videosu ömrünüzün sonuna kadar o platformda bir sorun olmadığı ya da video ile ilgili bir problem olmadığı sürece izlenme alacak. Ve siz on iki on üç dakikalık kurmuş olduğunuz bu ticaret sisteminde buna kadar daha görüntülenme getirirse size o kadar daha para kazandıracak. Ve arka tarafta sizin ne müşteriyle, ne hizmetle, ne onunla, ne bununla uğraşmanıza gerek kalmayacak. Ya bu kadar kolay bir sistemi de benim on yaşındaki çocuğum bile yapıyor. Yani burada insanları küçümsemek ya da şey için demiyorum. Anlattığım şeyi bilgisayar bilgisi bilmeden çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi söylüyorum. Burada eğer baktınız kimseyle uğraşmak istemiyoruz, bizim şirkete kayıt olun. Ben vereyim paranızı. Niye? Ne olacak? Ben Türkiye hesaplarına gönderiyorum. Çoğu göndermiyor çünkü. Yani oradan onu bulmanız lazım. Bu birinci aşamayı hallettik. İkinci aşama Google Trend. Bana sorun. Ben size e, trendlerin ne olduğunu söyleyeyim. Üçüncü aşama Canva. Arkadaşlar Canva'dan bunu size yapmanız gerekiyor. Yani yapay zeka yapıyor ama ya da benim yapay zekaya girin. Trend, e, istediğiniz konuyu yazın. Spor ürünü yazın. Size spor ürünü yapay zeka ile fotoğraf oluştursun. Bu kadar kolay. Dördüncüsü Pinterest'te de o, yani iki dakikanızı alacak bir şey. Fotoğrafı yükleyip üstüne altına şu linkinizi koyacaksınız. Bu kadar. Bir de açıklamasını yazacaksınız. Konu neyse. Bu, bu, bunu paylaştıktan sonra sistem e, günde on tane pin atın. yüz tane değil bin tane görüntülenme alın. Bir tanesi tıklayacak ve genellikle en ana noktaya geleyim. Bunların otuz günlük çerez, genellikle altmış günlük çerez politikaları var. Bu nedir? Eğer bir müşteri geldi, tıkladı, tatil alacaktı, vazgeçti. Aradan otuzuncu gün tekrar geldi ve tatil paketini aldı. Para yine size geçiyor. Yani hemen alması gerekmiyor. otuz gün sonra da alsa size para geliyor. Ve bunun gibi benim size göstereceğim, benim şu an herhalde dört bin beş bin tane çalıştığım böyle şirket var, milyon dolarlık. Ve bunları promote yapıyorum. Hem onlar kazanıyor hem ben kazanıyorum. Siz neden yapmayasınız? Umarım faydalı bir video olmuştur. Artık kendi işinizi kurmak istiyorsanız sıfır sermayeyle nasıl kuracağınızı biliyorsunuz. Bu formülü deneyip de para kazanmamanız e, bence İmkansız ama kişiden kişiye göre değişeceği için de bir şey diyemem. Ama lütfen deneyin. Sıfır sermayeyle ne kadar kolay bir ömrünüzün sonuna kadar sizin adınıza çalışacak bir sistem kuracağınızı göreceksiniz. Ee, ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın ve burada çıkan videoyu izlediğiniz takdirde sizlere bu süreci nasıl yapıldığını adım adım anlatmış olacağım. Ta ki o zamana kadar hoşça kalın.